Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Bu ekran neden bu açık kalmış kardeşim? Step'le başlayalım. Sıralamamızı bozmayalım. Dostlar saat on sekiz. Ne kadardır yürüyorum? Yarım saattir yürüyorum. Hemen bir boş muhabbetler videosu yapıverelim. Dün video yaptık mı? Dün video yapmadık da şey videosu yaptık. Çekiliş videosu yapmıştık. Hemen gösterelim. Bir arkadaşımıza e, Superwalk'tan ne gönderdik? Bedava ayakkabı gönderdik. Arkadaş da Twitter'dan falan yazmadı. Belki de farkında bile değil. Arkadaşı bir dürtün dostlar Twitter'dan. Ayakkabısını gönderdik. Canlı canlı video izleyince görecek zaten kendini. İsmi de uzun ve karmaşık bir şeydi. Oradan kendini bulsun. Ee, evet. Durumlar nasıl? Nasıl gidiyor hayat arkadaşlar? Bugün ne? Pazartesi. Pazartesi sendromunu aştık diye düşünüyorum artık. Hayatımızdan bir gün dostlar. Öyle bir günü karalayıp kötüleyip de onun üzerine yüklenmeyelim. Suçluysak biz suçluyuz. Buralarda da su birikmiş. Güzel bir görüntü oluşmuş ya. Dün bayağı bir yağmur yağdı mıydı? Dün mü yağdı? Evet. Dünden önce mi yağdı? Bende de şu hafıza olayı sıfır be dostlar. Bak güzel güzel su akıyor. Çeksem mi fotoğrafını? Neyse. Belki paylaşırım sizinle sonra. Dostlar Stepn'de yürüyüşümüz devam ediyor. Stepn uygulamasında sistemi bir kere kuruyorsun. Yürü babam yürü. Ayakkabı yıpranıyor. Günlük tamir ediyorsun zaten. Kazandığın içinden onu fazlasıyla kurtarıyorsun. Mesela ben bundan üç yüz G S T kazanıyorum. yirmi de tamire veriyorum. iki yüz seksen G S T kar. Ayakkabının bir de H P yıpranması var. H P yıpranması da azar azar zaten. Tabii ayakkabıyı ayarlarken onu ayarlamak lazım. Seçerken, sistemi kurarken. Konfor puanlarımız bu H P yıpranmasını etkiliyor. O yüzden biz nasıl bir ayakkabı seçtik? İki tane efficiency soketi olsun dedik. Bir tane de konfor soketi olsun ki oraya da bir soket takıverelim. Konfor puanımız, H P yıpranmamız çok düşmesin diye öyle güzel bir sistem kurduk. Bu ayakkabıyı kullan yani. Yıllarca kullan. Arada bir G S T ta-, şey H P tamiri yüzde yirmiye düşünce, hatta istersen enerjin varsa yüzde sıfıra düşünce tamir et, devam. Konfor gemler de o kadar çok pahalı değil. Kurtarır yani fazlasıyla. Level iki ile arada bir tamir edersin. Onları anlatmıştık. Bilmiyorsanız videoları var dostlar. Biz G S T kazanıyoruz. Kripto şu aralar bayağı biraz pozitif gözüküyor. Bitcoin yükselmek istiyor gibi. G S T arada bir pumplar yapar biliyorsunuz. Bakalım yakın zamanda bir pump gelecek mi? Yavaş yavaş. Biz de ölmedik kardeşim. Tamam, Stepn Go'yu çıkardık ama bak burada G S T de var diye bir yakın zamanda umarım pump görürüz. Eskiden pumpları meşhurdu biliyorsunuz. Durur durur bir günde iki x üç x yapardı. G M T kazanan arkadaşlar da var. G M T G S T'ye göre biraz daha iyi arttı bugünlerde. Umarım kazançlarınız iyidir dostlar. Stepn'de durumlar böyle. Superwalk'ta dostlar şey var, sıkıntı var. Ee, oyun içerisindeyseniz sıkıntı yok. Ama oyundan bir şekilde hani bazen internet çekmiyor, oturumdan atıyor falan sizi. Öyleyseniz oturum açamıyorsunuz. Ekibe ilettik. Ekibin bilgisi var. Daha bu dünden beri. Hatta bir takipçimiz yazdı bana oturuma giremiyorum falan diye. Baktım benim uygulamam açık. Çıkayım ben de bir gireyim dedim. Acaba onunla mı ilgili bir sorun? Çıkınca ben de giremedim. Bu durumda olan arkadaşlar var. Bana yazanlar da var. Ekip olayın farkında ve ilgileniyorlar.
Haber bekleyin. Ben gelince size bilgi vereceğim zaten. O yüzden SuperWalk'u bugün gösteremiyorum. SuperWalk'ta takımlı etkinlikler devam ediyor. Oradan ödülleri almayı unutmayın. Başka bir gelişme var mı? Ayakkabı çekilişlerimiz devam edecek dostlar. Çekilişe katılmak için en azından SuperWalk uygulamasını indirip, tabi bugün izliyorsanız videoyu, bugün bir hata olabilir, oturum açamayabilirsiniz. Ee, uygulamayı indirip en azından cüzdanınızı oluşturuyorsunuz. Yatırım yapmasanız bile çekilişlere katılırsınız, etkinliklere katılırsınız. Ama ayakkabı da alırsanız kodumuzu girdikten sonra P yetmiş üç O iki D E kodunu girdikten sonra ayakkabı da alırsanız görevler var. Bir gün yürü, üç ayakkabı al, üç gün yürü, e, ayakkabı yükselt falan gibi görevleri yaptıkça da oyun içi size ödüller veriyor. Onları da kazanabiliyorsunuz. Onun da ayrı videosu bugün yarın gelecek. SuperWalk'ta öyle dedik. Onu da geçtik. Başka neyimiz var? Başka da bir şey kalmadı mı? Ha, Stepn Go var. Stepn Go'da ortalık bayağı karışık dostlar. Hızlı hareketler var. G G T'nin sert düşüşleri olmuş. Ben de yoğundum, biraz bakamadım. Bugün baktım. dörtlerde, dördün altında falan. Ee, tabii bu ayakkabı fiyatlarını da etkiliyor. Hemen bakalım. on beş yedi yüzlerde ayakkabılar var. on altı. on altı altı yüz. Yavaş yavaş dediğimiz gibi fiyatlar her kullanıcının ulaşabileceği seviyeye doğru inil-, indirilmeye çalışılıyor. Asıl amaç bu. Yoksa G G T'yi istediği gibi yükseltip alçaltabiliyorlar. Ama içeriye giren adamı da fazla üzmeden bunu yapmaya çalışıyorlar. İstese yarın adam G G T'yi bire çeker ama şimdi adam diyecek ki kardeşim ben otuz beş bin aldım. Ee, daha bir ay olmadı ayakkabı düştü on bine. O yüzden yavaş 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 aşağı doğru salacaklar diye düşünüyorum ben. Tabii şu da var. G G T'nin, G M T'nin fiyatı da arttı yani. Direkt on beş, ha, iyi on beşe düşmüş diye düşünmeyin. O zaman mesela ben aldığım zaman G M T on iki buçuk falan da şu an on dört altmış yedilerde. on altı bin, on yedi bin hatta on yedi bin G G T, G M T çarpı sıfır virgül on dört altmış yedi miymiş? Eh, neredeyse o zamanın iki binlerine, şey yirmi binlerine, yirmi bir binlerine denk geliyor. Hem, e, G M T'nin fiyatının artışıyla onu da dengelemek lazım. Direkt fiyatına bakıp, tabii elinde G M T varsa şöyle düşünebilirsin. Lan zaten ben bunu işte ucuz almıştım, fark etmez gibi. G M T bazında bakabilirsin ama fiyat bazında baktığın zaman sonuçta G M T'nin değeri de artmış. Elindeki paranın miktarı artmış. Ee, biz ne durumdayız? Şimdi iki enerjimiz var. Nerede? Şurada. Ayakkabı seviyemiz yükselttik. Puanları dağıtmadık. Hatta gelin beraber dağıtalım. Ee, point'e tıklıyorum ve hepsini zaten tek seçeneğim var. Basıyorum. Şuradan da pardon. Ya bu step'ini de arkaya atıyorum. Hemen Moonwalk'ine giriyor hayvan herif. O yüzden ekrana yapıştırıyorum. Confirm diyorum. Tamam.
Tamam, şimdi sinekler saldırıyor. Artık yürüyebiliriz. yetmiş sekiz enerjimiz var. İki tane bugün harcayacağız. Şu ayak muhabbetini anlattım dostlar. Ağrıyan ayak, fitness seviyesi diyelim ya da Stepn Go'da. Yumuşak ayak, işte güçlü ayak falan. Bunları ayrı bir kısa video yaptım. Bu videodan önce sonra onu izleyebilirsiniz. Şurada bizim ayaklarımız yavaş yavaş yoruluyor, kazanç azalıyor. Sonra artıyor. Birkaç tane daha seçenek de var önemli. Onları da anlattığım bir video yaptım. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Başka? Kazancımın, yani ben normalde kazanacağımın yüzde seksenini kazanacağım. Sonra yetmişini, altmışını, ellisini, ellisini, sonra yetmiş, doksan, yüz otuz falan derken on beşinci günde artık ne olacak? yüzde yüz elli kazanacağım. Ve bu neyi teşvik ediyor? Seni her gün yürümeye teşvik ediyor. Aralık bırakmamaya teşvik ediyor. Orada anlattığım bir iki seçenek daha var. İşte altmış iki gün hiç yürümezsen daha, çok daha kötü bir kağıt ayağa dönüşüyorsun falan. Onların telafisi daha zor. O videoyu izleyince anlarsınız zaten. Ee, Stepn Go'nun ayrı white paper'ı da var dostlar. Bütün video konu başlıklarını video olarak yaptığımız bir white paper serimiz var. Video, e, sohbet tadında. Onları da izleyebilirsiniz. Hmm, tırınt tınt. Başka? Bunun yürüyüşünü ayrı bir video olarak yapayım mı yoksa başlatayım mı? Bilmiyorum. Neyse, biz videomuza bir devam edelim. Daha çok zamanımız var. Bununla harcayacağımız zaman on dakika. Bakalım, belki ayrı video yaparız bunu. Burada söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Level sekiz olduk biz. Yükseltmek için şuradan level up diyorsun. sekizden dokuza dokuz G G T istiyormuş. Şimdi G G T'nin fiyatına baktık mı? Bakmadık. Bakın ne diyor? dört. Şimdi aşağılara indiği zaman bende şöyle bir şey oluşuyor direkt. Lan acaba alsam mı şuradan da biraz hemen hızlıca yükseltsem mi? Fikri geliyor. Ama daha da düşebilir mi diye de düşünüyorum. En iyisi ben kendi akışına bırakayım diyorum. Zaten şu aralar hem ağrıyan ayaktayım ya, yüzde seksen, yetmiş, altmış kazancım da düşecek. Şuradan birden yükseltmemin de çok bir anlamı yok gibi geliyor. En azından bugünleri atlatayım kendi kazandıklarıyla. O süreci, az kazandığım süreci atlatayım. Baktım düşmeye devam ediyor. Alırım, yapıştırırım oradan dokuz, on, on dokuza doğru götürüp sonrasında da hızlı hızlı kazanıp kenara çekip G G T'nin fiyatına göre bozdurmak. Düşüncemiz o ama o ayak muhabbeti bayağı kafa sıkacak. Ee, baş ağrıtacak. Çünkü e, ayakkabım, enerjim bitti. Şurada hani ya ayakkabı fiyatları çok şu ara sarmıyor, girmeyeyim dersen direkt şeyden düşmeye başlıyorsun. Şu kazandığın fitness seviyesinden düşmeye başlıyorsun. altmış gün bir şekilde bir de ara verirsen daha kağıt ayağa giriyorsun. yüzde onunu kazanıyorsun. Ondan çıkmak için de otuz gün boyunca yüzde dört enerji harcaman lazım. E zaten yüzde on kazanıyorsun. O ayakkabılar çöpe gidiyor gibi bir şey oluyor. Yani oyun seni bir şekilde oyun içerisinde kalman için elinden geleni yapıyor. Bakalım bir maliyet hesabı yapacağız. Ne yaptık, ne yatırdık, ne kazandık daha ama var, vakit var. Gördüğünüz gibi G G T'nin fiyatı çok değişiyor. Bakalım paramızı çıkarabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum açıkçası.
Şimdi yürüyünce ne kadar kazanırız? dokuz G G T kazanır mıyız? Bazen şey yapıyorum ama. Hani kendi kazandığıyla yükselteyim diyorum ya. sekizden dokuza yükselteceğim. dokuz G G T istiyor. Yürüyüşümü yapıyorum, atıyorum sekiz buçuk G G T. Yarım G G T dışarıdan ekleyebiliyorum. Böyle bir iki dolarlık, birkaç dolarlık ekleme belki yapmışımdır. Sınırda kaldıkları için, zaman kazanmak için. Neyse, durum bu dostlar. Fiyatlar aşağı doğru geliyor. Belki ne bileyim biraz daha beklerseniz daha da aşağı iner mi? Herhalde aşağılara indirmek istiyorlar ki daha yeni kullanıcılar gelsin. Şeyleri soruyorsunuz çok. Ee, aktivasyon kodu mesajı özelden, D M'den, şuradan buradan çok aktivasyon kodu isteği geliyor. Dostlar şu an bir kod verme olayı yok. Yani bizim açımızdan yok. O sadece house oluşturulursa biz belki verebiliriz. Ama ekibin verdiği, bakın şurada da gösterdim. Ee, Twitter'dan da atıyorum. Telegram'a da attık mı bunu bilmiyorum. Atalım oraya da. Mesela beğen, retweet et, step şey yap, takip et hesabını ve on kişiye aktivasyon, on tane aktivasyon kodu verilecektir diyor. Bunun için de ayakkabı yok. Sadece oyuna girebilmen için. Oyuna giriyorsun da markete falan girebilmen için. Bir kod. Hani çok da öyle bir şey değil yani. Özel bir ödül değil. Adam hani hiçbir şey vermiyor. Sadece oyuna girebilmesini sağlıyorsun. Adamın parası yoksa oyuna girebilmesi de bir şey ifade etmiyor. Şu an on altı bin en az bir kişi yatıracak. Hatta ayakkabısı yoksa, bizimki gibi bir tane ayakkabıyla başlamadıysa iki tane ayakkabı alacak. Yine otuz bin en az G M T lazım. G M T on beşe gidiyor. otuz çarpı on beşe neredeyse dört bin beş yüz dolar lazım yani. O yüzden bilmiyorum bu kod olayı nasıl olacak. Stepn Go'yu da geçtik. Burada durumlar böyle. Başka Telegram'da Catizen'in şeyini soruyorsunuz. Hocam ne yapacağız şimdi? Tamam. Şey airdrop'u aldık falan filan. Ne olacak şimdi? Şurada ilk başlangıç zamanımız mı var ya? Üçüncü ay olabilir mi? iki bin yirmi dördün üçüncü ayın yirmi dördünde mi girmiş oluyoruz? yüz otuz yedi gün geçti. Tabi bu eski bir görsel. Daha da fazla geçti. Neyse. Bakacağım yani. Ee, ve hani oynamaya değer mi? Tekrar oyun içerisinde bir şeyler oluyor mu? Ona göre ben size bilgi vereceğim. Dün şöyle bir göz ucuyla baktım. Pek öyle bir şey göremedim yani. Bundan sonra şöyle yapacağız, böyle yapacağız gibi pek geleceğe yönelik bir şeyler söylememişler. Şimdilik biz karımızı aldık. Oyunda ne bileyim alışkanlık olmuş. Bilgisayarım açık olduğu için evde açık duruyor. Değerlen-, değerlendireceğiz ve devam edip etmeyeceğimizi ya da oyun içerisinde yapacak bir şey var mı yok mu? Bir şeyler eklerler mi? Bir güncelleme gelir mi? Onlara bakıp ben size bilgi veririm. Telegram demişken Ninja Squad. Bunun ikinci sezonu başladı. Kısa ayrı bir video yaptım. Ben de bayağı çalışmışım ya. <laughs> Yani para verseniz yapmam ha. Allah Allah. Sineklerin arasında kaldım. Ne oldu? Şöyle birazcık kaçayım ya. Çok fena sinekler bastı.
Ne diyorduk? Ee, bunun ayrı videosunu yaptım. İkinci sezon yeni güncellemelerde bazı ekranda değişiklikler yapmışlar. Bir göz atabilirsiniz. Kısa bir video zaten. Katılmak istiyorsanız da aşağıda açıklamalarda link var. Hemen tıklayıp başlayabilirsiniz. Bu da airdrop kazanabiliriz ihtimaliyle oynadığımız bir oyun. Sürekli açık tutmak falan bunda gerekmiyor. Arada bir çalıştırıp elemanları, arada bir uğrarsanız olur. Ufak tefek e, maddi şeyler gelmiş. Bu harcamalar yapabileceğiniz ama daha erken bakıyoruz onlara. Onun dışında ne söyleyebiliriz? Neyse, videoyu izlersiniz zaten. Şeye benziyor. Clash of Clans gibi oyunlara benziyor. Bir birliğin var. Ha, şey açısından güzel. Ee, sezon yenileniyor ya. Yeni sezon, hani oyuna yeni girip işte çok gerilerde kalırsın ya. Bunda öyle bir durum yok. on dört günde bir. Bakın şurada on üç yazıyor. İkinci sezon oldu. Yenileniyor. Sıfırdan başlıyor sıralamalar falan. O yüzden geç kaldık falan diye düşünmeyin. Oyun da bayağı sarıyor. Ben oynadım yani bayağı bir. Bilgisayarda da açabiliyorsunuz. Şeyleri falan, görselleri falan bayağı güzelleştirmişler. Ekip çalışıyor gibi gözüküyor. Biz de bir yerimizi aldık. Çok zaten ekstrem bir olay yok. Elemanları dövüştürüyorsun. Oyun içi altınları, şunları bunları alıyorsun. Birliğin mesela seviye başa dönüyor. Level bir ile tekrar başlıyorsun. Ne bileyim, fena bir mantık değil gibi geldi bana. Bakalım bunun da durumu ne olacak. Bir süre izleriz. Sararsa devam. Sarmazsa isteyen devam eder, istemeyen etmez. Ama biliyorum ki sizden gelen tepkiler bayağı beğendiniz yani bu oyunu. Bak şu hayvanlar mesela parlıyor ya. Çarpıştırıp hemen ikileri üç yapıyorsun falan, öyle devam. Ee, şurada savaşa göndermek için diyor yirmi kere iş ver diyor. Bazı ufak tefek şeyler yapmışlar. Şurada görevler var falan. Neyse, siz o videoya bir bakarsanız ilgilenen arkadaşlar. Çık ulan sen de hayatımızdan dedik. Başka göstereceğimiz bir şey var mıydı? N F Prompt sitemiz var. Ona da ben de uğramıyorum ya. Onu da hayatımızdan çıkartalım gitsin mi? Bilmiyorum ki. Belki oradan da bir airdrop muhabbeti vardı. Hani sitenin içinde bir şey olmadığı için unutturuyor kendisini. Hani girsen mesela bu oyun unutturmuyor mesela. Bizim askerler ne oldu ya, birlikler ne oldu diyorsun. Bir girmek istiyorsun. Ama merak edenler varsa açıklamalarda linki var. N F Prompt, N F T falan oluşturuluyor. Onun bir videosunu yapalım. N F T oluşturalım beraber. Belki ileride bu görevleri yaptığımız için bir airdrop oradan da alabiliriz. Ee, grafiklere bakalım. Sonra da bitirelim. Şu izleme listemize gelelim. Sıralayalım. Değişime göre sırala. Tekrar pozitif anlamda sırala. Volkan hayvancığını listemizden her gün çıkartalım deyip çıkartamadığımız Volkan. Yarın çıkartalım. G M T on beşe doğru gidiyor. Güzel ya. Bir toparlan be kardeşim artık. Hepsi yükseldi. Bir yerlere geldi. Sen gelmedin. Volk, Super Volk'un tokeni o da bayağı pozitif bugünlerde. kırk ikilerde. Grant doksan dokuz on diyelim biz ona direkt. on sent yani. G S T on iki yetmiş beş. G S T de hadi sen de bir hareketlen artık. Şöyle bir kendini gösterdiğin zamanlardaki gibi şöyle. on iki değil de hadi yirmi olsan fena olmaz ha. Ne kazanırız o zaman biz? üç yüzden altı dolar mı kazanırız? Oy oy vay.
G G T hayvancığı toparlanıyor. Yani bu aşağı düşmüşken biraz alıp seviyeler hızlandırılabilir mi? Hep beni dürtüyor. Bakalım onu bir gün yapacağız ama kaçta yakalarız bilmiyorum. Çünkü aşağılara salıp salıp o B trendi vardı benim grafiklere baktığınız zaman. A mı B mi C mi dedik ya. Genelde B'nin etrafında dolanacak gibi gözüküyor ama güvenemiyor insan. Ethereum iki bin altı yüz. Hayırdır Ethereum ya? Sen bizim listenin en üstünde hiç olmazdın. Hadi bir sen de göster kendini artık. B N B beş yüz doksanlarda, Dogecoin onlarda, Arbitrum elli dokuz, Bitcoin altmış üç üç yüz yedi. Yavaş yavaş. Bu sefer yavaş yavaş gidiyor. Hep altmış dörde doğru hızlı inip çakılıyor diye. Bu sefer bakalım geçecek mi altmış dördü? Solana yüz kırk üçlerde, Sterlin kırk beş altmışlarda, dolar otuz dördü etrafında dolanıyor. Borsa fena değil, yüzde bir ikilik hisse bazında değişiklikler var. İstanbul borsası on bini hala geçememiş. Altınsa iki bin altı yüz otuzlarda. Ta iki bin üç yüzlerden yazın başından beri, daha doğrusu başlamadan öncesinden beri, e, yükseliyor. Yani bir doğru düzgün düzeltmedi, bir düşmedi. Yani pusuda bekleyin ya bir düşsün de alalım diyenleri sevindirmedi yani. Altın hayvancı da böyle. Evet dostlar, bugün de böyle bir video yapıverdik ya. Kendinize iyi bakın. Zengin bitirişi şak diye kapatıyoruz. Görüşmek üzere.